Hi. Şimdi uzun zamandır video çekmiyorum ve kameramın sesi bozuktu biliyorsunuz. Bunu yaptırdım. Yaptırdığımı düşünüyorum yani. Şu parça tamamen değişti. O yüzden bu ilk deneme ve ben korkuyorum şu an. Çünkü yani yapılmamışsa çok sıkıntılı. Neden sıkıntılı? Geri göndermem gerekecek. Bilmem ne bilmem ne. Artık e, birlikte yeni videolar çekeriz diye umuyorum. E, benden istediğiniz videoyu şimdi çekeceğim. Niye bakıyorsun? Şimdi bugün Şimdi sizi aynadan konuşmayayım böyle. Bir yere koyayım seni. Burası nasıl? Özellikle benden en çok istediğiniz kutularımızı nasıl yaptığımızı merak ediyordunuz. Normalde bunu göstermem belki çok doğru bir şey değil. Ama e, yardımcı olmak için pratik bir çözüm bulduğum için e, bunu göstermek istiyorum ki belki siz de bu şekilde yaparsınız diye. Şimdi birazdan kutularımı göstereceğim ve kutularıma nasıl marka logosunun baskı yaptığımı göstereceğim. Şöyle masam çekeyim şunu. Bu şekilde kutularım var. Aslında ön yüzü bu. Beyaz tarafı yani. Ama e, dokulu olduğu için ve iç tarafının beyaz olmasını istediğim için ben bu tarafını kullanıyorum. Önce kutu ham şekilde böyle. Bu şekilde. Bu mesela yapılmış <clears throat> detone oldum. Bu yapılmış bir kutu. E, bunun içinde malzemelerim var. Şimdi bu bunların ne olduğunu göstereceğim. Bu şekilde bir kalıbımız var. Burada isim yazıyor. Burada da logo var. Genelde ismi basıyorum. Bazen logoyu da basabiliyorum. Şimdi nasıl bastığımı göstereceğim size. Buradaki kalıbı alıyorum. Buraya yerleştiriyorum. Yerleştirdikten sonra burada mürekkebim var. Kendime yer bulamadım. Bir dakika. Düz tarafı burası olduğu için bir iki kere şöyle baskı uygulayacağım. Bir elimde kamerayla çok zor yapacağım şu an. Şöyle bakayım dengeleyebilecek miyim? Şimdi ben size düzgün olsun diye böyle basmayacağım. Bastıktan sonra göstereceğim ama şöyle yapıyorum. Burada iyice burayı sabitliyorum elimle. Sonra burayı ortaya getirip basıp çekiyorum. Şimdi basmış halini göstereceğim. Şimdi bastım. Bu şekilde buraya geçti. Çok çok başarılı oldu mu? Şurası biraz başarılı olmamış ama bozuk olması iyi oluyor bu arada. Mesela silik çıkması benim daha çok hoşuma gidiyor. Çünkü silik çıktığı zaman böyle eski tarz geliyor bana. Zaten el yapımı olduğu için o benim daha çok hoşuma gidiyor her zaman. Çok pürüzsüz olmasını beklemiyorum hiçbir zaman yani. Şimdi bu kutuyu kapatayım. Bir de kapalı halini göstereceğim size.
Hemen boya oldum. Böyle riskleri var tabii. Elinizi temiz tutmanız lazım. Islak mendille siliyorum. Bir de böyle kutularımız var. Bunlara Japon yastığı deniyor. Şimdi Atakan basacakmış. Aslında ben bunları göstermeyecektim. Çünkü yani aynı mantık diye. Ama Atakan bence bunu da göster dedi. Şimdi o basacak. Bununla beyaz daha rahat oluyor bu arada Atakan. Çünkü aynı renk ya, görünmüyor. Tertemiz oldu. Bu da bu şekilde. Arkalı önlü basıyoruz. Bir de arkasına da basacak. Ön arka şeklinde. Kapatacak mısın? Onu kapatmayı da gösterir misin? Rica etsek. <laughs> Ne gülüyorsun?
Niye kapanmıyor?
<laughs> Sen farklı kapatıyorsun. Ben kapatayım mı?
Sen nasıl kapatıyorsun?
Ver. Sen çek. Önce böyle yapıyorum biraz. Sonra böyle. Kırmasaydım iyiydi. İşte Japon yastığı. Eline sağlık. Hepsinde aynı tekniği yapıyoruz. Üç stilde kutu var. Hatta bazen daha büyük kare kutularımız da oluyor. Bu daha fazla ürün alındığında, bu daha uzun ürünlerde, yani boyu uzun ürünlerde. Bu da daha minik ürünlerde kullanırız. En klasik kutu bu. Bunları da çok seviyoruz. Bu şekilde üç stilde yine hepsini aynı teknikle bastığımız kutular. Evet, dışarıda da Maçiko'muz var şu an. Maçiko'yu size göstermek istiyorum aslında. Maçiko'yu göstermek istedim de.
Maçiko, aşkım. Ya dur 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 dur. <laughs> Seni içeri alamam. Bu bizim dostumuz. Bu arada bir e, bir evini yaptırıyor. O yüzden çok fazla dışarıda moloz var şu an. İşte böyle yani genel olarak kısa bir video oldu. Kutularımız bu şekilde. Bana en çok sorduğunuz soruyu da yanıtlamış oluyorum böylece. Dediğim gibi bu mühürleri, bu damgaları, bu mühür damga yapan yerler var bilirsiniz. Hatta böyle şey vardır hani ne bileyim işte böyle içinde dönerek bastığımız vardır ya mühür falan. Onları yapan yerler yapıyorlar. Lazer baskıyla yapıyorlar. Büyük ihtimal bunu lazer kesimle yapıyorlar. Böyle bir damga yapıştırılıyor ve ardından basıyoruz. Maliyeti daha düşük normal kutulara göre. Ben açıkçası evet maliyet de çok önemli ama daha dokusal, daha el yapımı olduğu için ben daha değerli buluyorum böyle kutuları. Her iki yönden de bizi tatmin eden hem maddi olarak hem de görüntü olarak bizim tam istediğimiz görüntü bu olduğu için biz baskı yöntemini kullanıyoruz. Siz de eğer marka kuracaksanız bunu değerlendirebilirsiniz. Bu şekilde yapabilirsiniz. Dediğim gibi mühür ya da damga yapan yerlere giderseniz size zaten bilgilendirmesini yaparlar. İstediğiniz videoları, merak ettiğiniz sorularınızı videonun altına yorum olarak bırakın ki ben yine o şekilde seriye devam edeyim. En çok sorulanlara, isteyenlere göre gideceğim çünkü. E, aklımda fotoğraf çekimi var, video çekimi var, e, dekupe yapma var. Telefondan kolay nasıl dekupe yapabilirsiniz? Uygulamalardan bahsedebilirim. Bilgisayarda zaten Photoshop ve Illustrator, bunu genel olarak biliyoruz. E, ama kullanmayı bilmiyorsak telefonda da kolay yöntemleri var. Sosyal medya yönetiminden bahsedebilirim. Bilmiyorum işte siz kafanıza göre aklınıza ne sorular varsa bana sorun. Ben elimden geldiğince yardımcı olmaya çalışacağım. Video kısa olmuş olabilir ama umarım işinize yarayacak bir video olmuştur. Kendinize çok iyi bakın. Sizi çok özlemişim. Umarım siz de beni özlemişsinizdir. Ee, diğer videolarda görüşürüz. Sizi seviyorum. Hoşçakalın.